Atamızı anacağımız bu özel konserimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bedenen yitirişimizin 86. yılında saygı ve minnet ve özlemle anıyoruz. Öncelikle konserin gerçekleşmesinde katkıları büyük olan Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel'e ve Atasahne Sanat Merkezi personeline teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Güzel bir alkışla da onları teşekkür ediyorum kendilerine. Heyecanımı mazur görün. Hem buruk hem sevinçliyiz. Burukluğumuz değerli Şube Başkanımız Sayın Birol Yeleki'nin haksız bir şekilde görevden alınması, el çektirilmesiydi. Bu nedenle sahnede olmaktan heyecanlıyım ama bir o kadar da buruk bir duyguyla, nasıl bir duyguyla konuşma yapacağımı da inanın şu anda kestiremiyorum. O nedenle hatalarım için şimdiden özür dilerim. Değerli konuklar, Atatürk'ün fikirlerini özümsememizi, eserlerini korumamızı, devrimlerini içselleştirmemizi, tek gerçek yol göstericinin bilim ve fen olduğunu hiç aklımızdan çıkarmamamızı, yasaklanmış olan tarikatların millete tekrar musallat olmalarına asla izin vermememizi, onu anlamamızı istediğini yaşarken defalarca söylediğini biliyoruz. Bu bilinçle görevimizin muasır medeniyet seviyesini aşmak, Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni her koşulda kurtarmak, ilelebet payidar kılmak olduğunu da biliyoruz. Atatürk'ün gidişiyle yarattığı boşluk 86 yıldır doldurulamadı. Ama özellikle son dönemde yoğun olarak görülen saldırıların Atatürk'ü daha da büyüttüğü, insanlarımızın gerçek Atatürk'ü daha iyi tanıyıp anlamalarını sağladığı, ulusumuzu yolunda birleştirdiği görülüyor. Atatürk, strateji dehası bir komutan, ufkun ötesini görme yeteneği hayranlık uyandırıcı bir devlet adamı, sürekli okuyan, öğrenen, kendini geliştiren bir öğrenci, öğrendikleriyle edindiği bilgileri aklıyla yorumlayıp etrafıyla paylaşan bir öğretmen, gözünü budaktan sakınmayan tartışmasız büyük bir devrimci, kibir ve maceracılıktan uzak zamanlama ustası bir insan, inanılmaz cesur, kararlı ve neyi ne kadar yapabileceğini bilerek davranan bir önderdi. Atatürk sadece Türk ulusunun değil, bölge, Avrupa ve dünya uluslarının da değerini her geçen gün daha iyi anladığı gerçek bir dünya lideriydi.
Saldıranlar Irak'tan duyulan bir Atatürk'ümüz olmadığı için bu haldeyiz hayıflanmaları, Suudi veliahtının Arabistan'ın Atatürk'ü olma çabaları boşuna değildir. Atatürk'e hakaret etmeyi marifet belleyenler, Lozan'a hezimet deyip Montreux'dan bir imza ile çıkabileceklerini söyleyenler bile sıkıştıklarında boydan boya Atatürk posterlerinden medet ummak, dönüp dolaşıp Lozan'a, Montreux'e sarılmak zorunda kalmaktadırlar. Türk ulusu kuşkusuz Atatürk'ün akıl ve bilim yolunda aydınlık geleceğine güvenle yürüyecektir. Atatürk'ü anlamayı, ilke, devrim ve eserlerini koruyup yaşatmayı varlık nedeni ve temel görevi sayan Atatürkçü Düşünce Derneği olarak Büyük Atatürk'ü ebedi yaşama geçişinin 86. yılında özlem ve minnetle anıyor. Bir kez daha siyaset kurumunu yeniden Atatürk Cumhuriyeti hedefine yönelmeye, aziz milletimizi de bu hedefe sahip çıkmaya çağırıyoruz. Değerli konuklar, konserin gerçekleşmesinde emeği geçen önce tüm kadın ve erkek koristlerimize, saz sanatçılarımıza ve aramıza yeni katılan, ilk konserini 2 ay gibi bir kısa sürede gerçekleştirecek olan şefimiz Sayın Ferabi Felamur'a, sunuculuğumuzu yapacak olan Sayın Buğra Bey'e ve sahnenin süslenmesinde emeği olan sevgili Cemil Ulubey'e teşekkür ederim. Bir kez daha Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyor. Salonu dolduran tüm misafirlerimize teşekkür ediyor. İyi seyirler diliyorum efendim.